Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sümme salatu vesselam ve tahiyyetu vel ikram ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlâna Ebil Kasım Muhammed ve ala âlihi tayyibîn tahirin. Değerli kardeşler ve bacılar, sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Başta kendi nefsimi, hepinizi ilahi takvaya, Allah'ın emirlerine sarılmaya ve yasaklarından da sakınmaya davet ediyorum. Takva en iyi azık, ebedi saadetin anahtarı ve insanların kurtuluş vesilesidir. Değerli kardeşler ve bacılar, Bakara suresinin kısa bir tefsirini yapmaya çalışıyoruz. Kurani Kerim inanç açısından insanları üç temel sınıfa ayırdığını geçen sohbetlerimizde söylemiştik. Birincisi müminler, ikincisi kafirler, üçüncüsü ise münafıklar. Bakara suresinin ilk beş ayeti müminlerin, e, müteakip iki ayet kafirlerin, sekizinci ayetten e, itibaren on üç ayeti ise münafıkların bariz sıfatlarını anlatmaktadır. Geçen sohbetlerde mümin ve kafirlerin bazı sıfatlarını e, zikrettikten sonra münafıkların bazı özelliklerine değindik. Şimdiye kadar e, münafıkların e, şu sıfatlarını saydık. Bir, iman etmedikleri halde Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. İkincisi ise Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar. Aldatmak, kandırmak onların bir özelliğidir. Üçüncüsü ise kalpleri hastadır. Nifak ruhi bir hastalıktır ve münafık hastadır.
Dördüncüsü ise yalan söylemek. Yalancılık münafıkların yaygın özelliklerinden biridir. Beşincisi ise mufsidûne fil ard. Yeryüzünde fesat çıkarırlar bunlar. Ancak bunu fesat olarak değil, reform, ıslah adı altında yaptıklarını Kur'an bize bildirmektedir. Yersiz, yersiz yere, yere kendilerini överek e, halkı kandırmak ve yaptıkları kötülükleri tevil etmek istemektedirler münafıklar. Bir diğer özellikleri, münafıklar kendilerini akıllı, bilinçli, şuurlu görürler. Oysa akıl hak yolunda hakkı bulmak için istifade edilmezse bu akıl bilinçsizliktir, akıl değildir. Kur'an kültüründe Kur'an kültüründe hakka teslim olmamak beyinsizliktir, şuursuzluktur. Münafıklar bilinçsiz, şuursuz olduklarının bunun farkında bile değillerdir. Kurani Kerim bize bildirmektedir. Bir diğer özellikleri, bir diğer sıfatları kendilerini üstün görürler münafıklar. Diğerlerini ise hor ve küçük görürler. Münafıkların metotlarından biri yani müminleri e, aşağılamaktır. Bu saydığımız sıfat ve özellikler Bakara suresinin sekiz ila on üçüncü ayetlerinde zikredilen, zikredilen münafıklar, onların bazı sıfatlarıydı. Sohbetimizi on dördüncü ayette devam edelim. وَاِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَاِذَا خَلَوْا اِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا اِنَّا مَعَكُمْ اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Münafıkların bir diğer özelliği bulundukları ortamın renginde rengine bürünmeleridir. Münafık bu kalemun gibidir. Bulunduğu araziye göre renk değiştirir. Bu kalemun karakterli insanlardır münafıklar. Evet, münafık bulunduğu ortamın rengine bürünür. Kendini menfaat ve çıkara göre ayarlar. Temel inanç ve değerlerden mahrumdur münafık birisi. Hangi taraf kuvvetli ise orada yer bulmaya çalışır. Nifak hastalığına tutulmuş olanın din ve inanç anlayışı çıkar merkezlidir.
Ve izâ lekul lezîne âmenû kâlû âmennâ. İman edenler de karşılaştıkları zaman inandık, iman ettik derler. Ve izâ halev ilâ şeyâtinihim kâlû innâ ma'akum. Şeytanlarıyla, yani büyükleriyle baş başa kaldıkları zaman biz sizinle beraberiz. Evet. Ve eğer bizleri ara sıra e, iman edenlerle beraber görseniz ve imanı izhar ettiğimizi görürseniz bilin ki biz bunu sadece taktik olarak kullanırız ve gerçekte biz onlarla, yani müminlerle alay ederiz. İnnemâ nahnu mustehzi'un. Biz onlarla alay ederiz. Asıl dostlarımız sizsiniz derler. Evet. Münafıklar iki yüzlüdür. Müminlerle karşılaştıklarında iman ettiklerini söylerler. Ama dostlarıyla ve aynı düşüncedeki insanlarla karşılaşınca kendi gerçek inançlarını ortaya vururlar. Ayet münafıkların dostları şeytan sıfatlı kimselerdir buyuruyor. Ve izâ halev ilâ şeyâtinihim. Şeytanlarıyla, büyükleriyle baş başa kaldıkları zaman. Şeytan kelimesi şatane kelime kökünden gelmektedir. Ve hayır ve iyilikten, güzellikten, doğruluktan uzaklaşmak anlamındadır. Sapmayı, delaleti yayan herkes için aslında bu kelime kullanılır. Haktan uzaklaşan ve kötü amele sahip olan insan için, onun için de kullanılır bu kelime. İnsi şeytanlar Kur'an'da geçiyor. Evet, münafıklar şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman biz sizinle beraberiz, sizinle aynı fikir ve düşünceye sahibiz derler. Münafıkların müminlerle ilişkisi açıktır. Ama kafirlerle ve gerçek dostlarıyla görüşmeleri gizlidir. Çünkü münafıklar doğruluk cesaretine bile sahip değillerdir. Kendi maskelelerin düşmesinden, gerçek yüzlerinin ortaya çıkmasından korkarlar. Bundan dolayı küfürlerini izhar etmezler. İman maskesi ile Müslüman toplumda kendilerini gösterirler.
Öyleyse her iman izharında bulunana, bulunana kesin inanmamak gerekir. İslami harekete sızmaya çalışan ajanlara dikkat etmek gerekir. Bu çok önemli bir meseledir. Ayetten çıkaracağımız önemli bir diğer ders ve nokta ise şudur. Kafirler ve münafıklar birbiriyle örgütsel bir ilişki içerisindedirler. Münafıklar kafirlerden düşünsel planda çizgi al, almakta, metot öğrenmektedirler. Ve izâ halev ilâ şeyatînihim, şeytanlarıyla baş başa kalınca onlardan fikir, taktik ve metot alırlar. Münafıklar müminlerle konuşmalarını ve ilişkilerini alay kabul etmektedirler. İnnemâ nahnu mustehzi'un. Biz onlarla, yani iman edenlerle sadece alay etmekteyiz. Ancak burada Kurani Kerim onlara hemen sert bir cevap vermektedir. Allahu yestehzi'u bikum. Allah da onlarla istihza eder, alay eder. Ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Onları kendi azgınlıklarında şaşkın bir halde bırakır. Onlar onlara taşkınlıklarında, onların taşkınlıklarında onlara mühlet verir Allahu Teala. İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyuruyor. Allah hile, aldatma ve istihza ehli değildir. Ama onların hile ve istihzasını alay etmelerinin cezasını da vermektedir. Ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Nitekim Kur'an'da şöyle buyuruyor. O sapanları taşkınlıkları, taşkınlıkları içerisinde bocalayıp durdurur, e, dururlarken bırakır. Ayetten çıkaracağımız bir diğer nokta ise şudur. Cezalar günahlarla uyumludur. Münafıkların e, biz sadece alay etmekteyiz dediklerine karşılık Allah da onlarla alay eder buyurmaktadır. Misilleme yani. Münafıklar iki türlü davranmaktadırlar. Öyleyse onlara da iki türlü davranılmalıdır. Dünyada Müslümanların hükmüne tabidirler. Ama kıyamette kafirlerin cezasını göreceklerdir.
Allah'ın mühlet vermesinden de fazla ihsanından dolayı e, gururlanmamak gerekir. Eğer mühlet verilirse insan bu şansı tevbe için, hak yoluna girmek için kullanması gerekir. Aksi takdirde azabın çoğalmasına sebep olur e, bu mühlet. Ayetten çıkaracağımız bir diğer ders ve nükte ise Allah münafıklar karşısında müminlere destek vermektedir. Allahu Teala müminleri savunur. Münafıklar hayallerince müminlerle alay etse de Allah müminleri himaye etmekte ve onları aynı ile cezalandırmaktadır. Değerli kardeşler ve bacılar, bir sonraki ayette ise Kurani Kerim münafıkların kötü akibetlerinden e, haber vermekte. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى. İşte bunlar, münafıklar, hidayet yerine sapıklığı satın almışlardır. Onlar dünyadaki bu ticarethanede hidayeti e, dalalet karşılığında satın almışlardır. Yani delaleti sat, e, hidayeti satıp delaleti satın alıyorlar. Bundan dolayı onların bu e, ticareti hiçbir kazanç sağlamayacak. Ve doğru yolu da bunlar bulamayacaklardır. Kurani Kerim bize bildirmektedir. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدُونَ. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى. Onlar hidayet karşılığında sapıklığı satın alan kimselerdir. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدُونَ. وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Bu ticarethanelerinde, ticaretlerinde bir kazanç yoktur ve doğru yolu da bulamamışlardır. Kurani Kerim'de insanın bu dünyadaki amelleri bir tür ticarete benzetilmiştir. Ve hakikatte bu dünyada hepimiz Allah'ın bize bahşettiği sermayelerle ticaret yapanlarız. Ticaret yapan tacirleriz. Allah'ın bize bahşettiği akıl sermayesi, temiz fıtrat, duygularımız, insan vücudundaki farklı yetenekler, doğadaki nimetler, insanın ömrü, sağlığı, gençliği, peygamberlerin ilahi göstericiliği, bütün bunlar Allah'ın insanlara verdiği sermayelerdir. Ki bu dünya pazarında insanlar tarafından satışa sunulmaktadır.
Bununla ticaret edilmektedir, yapılmaktadır. Bazıları bu alışverişte kar ederler, kazançlı çıkarlar ve saadete kavuşur. Bazıları ise değil kazanç, ana sermayeyi bile elden verirler ve kelimenin tam anlamıyla ziyan ve iflas ederler. Bu birinci grubun, yani kazançlı çıkanların kamil örneği Allah yolunda cihad edenlerdir ki Kurani Kerim onlar hakkında bize şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu hel edillukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler, sizi acı bir azaptan kurtaracak bir ticareti haber vereyim mi? Tu'minun billahi ve rasulihi ve tucahidun fi sebilillah bi emvalikum ve enfusikum. Allah'a ve onun Resulüne iman etmeniz, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihattan bulunmanızdır. Bu ayetin bir diğer benzeri Tevbe suresinin yüz on birinci ayetidir. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Hiç şüphesiz Allah müminlerden cennet karşılığında canlarını ve mallarını satın almıştır. İkinci grubun en belirgin örneği münafıklardır ki Bakara suresinin sekizinci ayetinden itibaren birkaç sohbetimizde ele aldığımız ayetlerdir ki münafıkların ıslah, akıl maskesi altında yaptıkları muhrip tem, e, amellerinden sonra Kurani Kerim onlar için ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Onlar hidayet yerine sapıklığı satın almışlardır. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Ki bu ticaret onlar için ne bir kazanç sağlar ve ne de onları doğru yola götürür. Ticaret için birkaç durum düşünülebilir. Birinci, kötü ticaret. بِئْسَ مَشْتَرَوْا بِأَنْفُسِهُمْ. Kendileri ne kötü şey karşılığında sattılar, Kurani Kerim buyuruyor. Bir diğer örnek, فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Kar kazanç getirmeyen ticaret. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Onların ticaretleri onlara bir kazanç sağlamaz. Üçüncü bir tür ticaret zarar getiren ticarettir. İnnel khasirînellezîne khasirû enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. Asıl zarar ve ziyana uğrayanlar kıyamet günü hem kendilerini hem de ailelerini zarara sokanlardır. Kurani Kerim buyuruyor.
Bir başka çeşit ticaret çok zarar getiren ticarettir. İnnel insâne lefî husr. Ömrünü, ömrünü israf eden insan büyük bir ziyan içerisindedir. Kurani Kerim bize bildirmektedir. Bir diğer ise insanı rüsva eden ve ziyana uğratan ticaret. Hasiret dünya vel ahire zalike huvel husranul mubin. Dünyada da ahirette de kaybetmek. İşte apaçık ziyan budur. Kafirlerin en azından bir dünyası vardır. Münafıklar her ikisinden de mahrumdurlar. Her ikisini de kaybederler. Kaybedenlerdir münafıklar. Bir diğer ise durgun veya veya kötüye giden ticaret. Ticaretun tehsevne kesadaha. Durgun gitmesinden korktuğunuz ticaret Allahu Teala buyuruyor. Bir de asla zarar getirmeyen bir ticaret. Ticareten len tebur. Tükenmeyen ve sürekli kazanç getiren bir ticaret. Olumlu bir ticaret. Ki bu müminler içindir. Bir de ticaretin ticaretin tuncikum, kurtuluşa götüren ticaret. Ticaretun ticaretin tuncikum. Bir de ticaretun murbihatun, kazanç getiren, kar getiren bir ticaret. Ancak münafıklar dünya dünyaya farklı bir gözle bakarlar münafıklar. Allah'ın herkese verdiği sermayeyi kötü bir şekilde harcarlar. Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Onlar hidayet yerine dalaleti satın almışlardır. Fema rabihat ticaretuhum. Ki bu ticaretlerinde bir kazanç yoktur. Ve ma kanu muhtedin. Bu ticaret onları doğru yola da kurtuluşa da götürmeyecekler, götürmeyecektir. Yani Kurani Kerim huden linnas'tır. Bütün insanların hidayeti için nazil olmuştu Kurani Kerim. Fakat münafıklar Kur'an'a saygıda bulunma sermayesini elden verip Kur'an'a ve ona tabi olanlara olanlarla alay ederler. Kur'an'ın saygınlığına ve hürmetine dikkat, dikkat etmeyen birisi Kurani Kerim'den nasıl faydalanabilir ki? Şifaun lima fis-sudur. Gönüllerde olana bir şifa olan, dertlere dertlere deva olan ve bir tabip ve eczane konumunda olan Kur'an'a ve dertlerin dermanı için ona başvuran hastaları istihza eden, onlarla alay eden münafıklar nasıl şifa bulur ki? Evet. Doktor ve onun yazdığı reçeteyle alay eden bir hasta nasıl şifa bulur?
İşte münafıkların durumu budur. Münafıkların, münafık, e, münafıkın birisinin mantığı eğer e, innema nahnu mustehziun, biz onlarla yani müminlerle alay ederiz mantığına sahip olan münafıklar ve şifa ve devanın merkez ve ana kaynağı olan Kurani Kerim'e bunlar alay ederler. Kesinlikle derman bulamazlar. İşterev dalalete bil huda. Hidayete karşılık delaleti satın aldılar bunlar. Bu ayet onu gösteriyor ki münafıklar için hidayet ortamı ve hidayet elde etme ortamı vardır. Var idi, vardır. Şimdi de vardır. Öyle ki rahat bir şekilde onu kabul edebilir ve kurtuluş yolunda yürüyebilirlerdi, adım atabilirlerdi. Ancak onlar ne yaptı? Onlar hak yönüne yüzlerini çevirmediler ve böylece delaleti ve sapıklığı kendilerine seçtiler münafıklar. Münafıklar da bütün insanlar gibi tevhide dayalı temiz bir fıtrata sahip idiler. Fıtratallahi fataran nâse fataran nâs aleyha. İnsanların üzerinde yaratılmış olduğu Allah'ın fıtratı. Münafıklar da temiz fıtrat üzerine yaratılmışlardır. İşte hidayeti satıp delaleti satmak bu temiz fıtrattan, tevhidden, e, nurdan uzaklaşmaktır. Evet, bu dünyada insana çok değerli mal ve sermaye verilmiştir. İnsanın ömrü, sağlığı, gençliği, aklı ve sayısız maddi ve manevi nimetler. Bütün bunlar insan için bir sermayedirler. Eğer insan bunları bunlardan doğru bir şekilde istifade etmezse ve faydalanmazsa hakikatte zarar etmiştir. Onun için insan ahirette ya bu nimetler karşılığında kazanç elde edenlerden olur ya da münafıklar ve kafirler gibi zarar ve kaybedenlerden olur. İmam Cevad aleyhisselam Sadrul Hayre yazdığı uzun bir mektubunda şöyle buyuruyor. Yahudi ve Hristiyan din e, alimlerini tanı. Onlar kitabı gizlediler, tahrife uzandılar.
فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Ama bu ticaretleri onlara bir fayda vermedi. Onlar hidayete ermiş kimseler değillerdir. Onların bu ümmet arasındaki misalini de tanı buyuruyor İmam Cevad Aleyhisselam. Yani Müslüman din alimlerini de tanı. Şüphesiz onlar Allah'ın kitabını, kitabının kelime ve harflerini alaşağı ettiler. Hudutlarını alt üst ettiler. Zira bunlar yöneticilerin dostudur. Heva ve heves önderleri dağılınca onlar da e, dünyadan daha çok nasiplerinden, e, nasiplenen kimselere doğru giderler buyuruyor İmam Aleyhisselam. Zalike meblahum minel ilm. Bu onların ilimden e, ilimde ulaştıkları şey işte budur. Yani kendi kendi e, dünyevi çıkar ve menfaatleri için dini kullanmak. Dini sarayın, iktidarın ayakta kalması için tahrif etmek dini. Onun bazı hakikatlarını gizlemek. Tağuti sistemin ayakta kalması için insanları din ile uyutmak, uyuşturmak. Evet, değerli kardeşler ve bacılar. Saray alimlerine, dini kurumlara bir bakın. Gerçekten bunlar ne kadar insanların kurtuluşu ve hidayeti için çalışıyorlar. İslam alemindeki duruma bir göz atalım. Bu durumda olan sözde alimler, اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الدَّلَالَةَ بِالْهُدَى, hidayet karşılığında dalaleti satın alanlardır bunlar. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Evet, işte gerçek anlamda ticarette, ticarette kaybedenler bunlardır. Sıradan insanlar burada kastetmiyorum. Alimlerden bahsediyoruz. Alim olarak geçinseler de onların ilmi onlara bir fayda verme, vermemiştir. Kendileri dahi, kendilerini dahi yani hidayete kavuşturmamışlardır. Bu ilimleriyle hidayet bulmamışlardır. Sohbetimizi İmam Ali Aleyhisselam'ın şu sözü ile noktalayalım. İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki: İnnehu leyse lienfusikum semenun illel cenne. Şüphesiz canlarınızın cennet dışında hiçbir karşılığı yoktur. Fela tebi'uha illa biha. O halde canlarınızı sadece cennet karşılığında satınız buyuruyor İmam Ali Aleyhisselam.
Sohbetimizi noktalayalım. Allahümme tahhir kalbi minen nifak ve ameli minel riya ve lisani minel kizb ve ayni minel khiyana fe inneke ta'lemu khainetel a'yun ve ma tukhfiyes sudur. Allah'ım kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hıyanetten temizle. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin gizlediklerini bilirsin. Allah'ım Mevlamız İmam Mehdi accelallahu Teala feracehu şerifin zuhurunu acil eyle. Allah'ım İslam inkılabını şer güçlerin her türlü şerrinden koru. Allah'ım rehberimize uzun ömür, sıhhat ve selamet ihsan eyle. Haftaya Welayet T V'de tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.